Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Çaydanlık YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kabardıkça kabaran, yemelere doyamayacağınız bir poğaça tarifiyle geldim. Bu tarifi bir yerine not alın. Yapımı kolay, pastane poğaçası ile birebir aynı oldu. Ve sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle yoğurma kabımızın içine iki su bardağı ılık süt, bir paket instant kuru maya, iki buçuk yemek kaşığı da toz şekerimizi koyduktan sonra bir çırpıcı ile bunları bir güzel çırpalım. bir su bardağı sıvı yağ, iki tane yumurtanın da akını malzemelerimizi içine döktükten sonra çırpma işlemimize devam edelim. sekiz su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ilave ettikten sonra bir buçuk yemek kaşığı tuz, daha sonradan ele yapışmayan güzel bir hamur elde edelim. Hamurumuza bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettikten sonra bir süre daha yoğuralım. Daha sonradan streç film kapatalım. bir saat mayalanması için bekleyelim. Ve gördüğünüz gibi hamurumuz çok güzel kabardı. Hamurumuzu bir saat dinlendirdikten sonra tezgaha alıp gazını alalım. on iki tane beze elde edelim.
Bütün bezelerimizi yaptıktan sonra üstüne bir tatlı kaşığı olacak şekilde bütün bezelerimize tereyağı veya margarin sürelim. Yapmış olduğumuz bezeleri küçük tabak büyüklüğünde açalım ve üçerli olacak şekilde üst üste koyalım. Ve bu işlemi bütün hamurlarımız, bezelerimiz bitene kadar devam edelim. Üçerli bezelerimizi alıyoruz. Daha sonradan açabildiğimiz büyüklükte elimizle yuvarlak bir şekilde açıyoruz. Hamurumuzu açtıktan sonra kenar kısımların orta kısmına doğru katlayalım.
Ve üçerli şekilde poğaçalarımızı bölüyoruz. Ben burada poğaçalarımın iç malzemesi için yüz elli gram beyaz peynir ve maydanoz kullandım. Dilerseniz kaşar peyniri veya patates de kullanabilirsiniz. Daha sonradan iç harcımızı koyduktan sonra poğaçalarımızı iki ucundan karşılıklı olacak şekilde katlayalım. İki ucunu birleştirdikten sonra diğer ucunu da birleştiriyoruz. Yuvarlak bir şekilde beze yapıyoruz tekrardan. Ve bu işlemi bütün poğaçalarımız bitene kadar devam ediyoruz.
Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize poğaçalarımızı sıralı bir şekilde dizdikten sonra iki adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürelim. Poğaçalarımızın üstüne susamımızı da sıralı bir şekilde döktükten sonra üstüne yağlı bir kağıt veya bir temiz mutfak bezi de örtüp yaklaşık otuz dakika tepsi mayasına bırakalım. Bir bıçak yardımıyla poğaçalarımızın orta kısmına çarpı şeklinde çizikler atalım. Daha sonradan iki yüz derecelik fırında yaklaşık otuz kırk dakika kontrollü bir şekilde alt üst kızarana kadar pişirelim. Ve poğaçalarımız pişti. Yemeğe servisi hazır. Gördüğünüz gibi sıcak, burada biraz zor dokunabiliyorum. Puf puf yumuşacık oldu. Şimdiden deneyecek bütün arkadaşlarıma kolay gelsin. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.